Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu dersimizde sindirim sisteminin ikinci kısmını, daha doğrusu sindirim organlarının ikinci kısmını göreceğiz. İlk kısmında neleri görmüştük? Şöyle bir hatırlayacak olursak eğer ağızı görmüştük, yutağı görmüştük, yemek borusunu görmüştük, mideyi görmüştük. Bu kısımda ise ince bağırsak ve kalın bağırsağı göreceğiz ve böylece sindirim sistemi organlarını bitirmiş olacağız arkadaşlar. İkinci dersimizde, üçüncü dersimizde de devam edeceğiz işte. Sindirime yardımcı organlar vesaire gibi. Şimdi sindirim organlarının bir diğer kısmı ince bağırsağa bakalım. İnce bağırsak mide ile kalın bağırsak arasında yer alıyor. Karma bir bezdir. Şimdi karma bir bezse eğer ne diyor arkadaşlar? Diyor ki ince bağırsak hem hormon üretebiliyor hem de enzim üretebiliyor diyor. Ortalama 7 ya da 8 metre uzunluğundadır. Tabi bu kişiden kişiye değişir. İlla kişi de 7 metre olacak, illa 8 metre olacak diye bir kural, bir kaide yok. Ortalama 7 ya da 8 metre uzunluğunda olduğunu söylüyor. 3 kısımdan meydana geliyor. 12 parmak bağırsağı. Arkadaşlar burası mideye en yakın olan kısım ve tahmini olarak ortalama 25 santimetre uzunluğunda. Boş bağırsak burası hemen ortada kalan kısım, ileum yani kıvrımlı bağırsak ise kalın bağırsakla arkadaşlar şöyle kalın bağırsakla bağlantılı olan kısım. Zaten boş bağırsak ve kıvrımlı bağırsak ortalama zaten 6 metrelik kısmı bunlar oluşturuyor. En uzun kısım burası. Yine dıştan içe doğru bakacak olursak bağ doku en dışta, sonra düz kas, sonra mukoza tabakası. Bir de en dıştan örten bir zar var arkadaşlar ince bağırsağı. Biz bu zara da periton adını veriyoruz. İnce bağırsakta hem kimyasal sindirim hem de emilim gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi kimyasal sindirim, neyin kimyasal sindirimi gerçekleşir diyorsanız karbonhidratların, yağların, proteinlerin ve bir de ekstra olarak nükleik asitlerin kimyasal sindirimi burada gerçekleşiyor. Ve onun yanı sıra ekstra olarak bir de ince bağırsakta emilim dediğimiz olay gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi ince bağırsakta emilimden sorumlu olan yapılara biz vilus adını veriyoruz ve mikroviluslar bulunuyor. Görselde inceleyecek olursak bakın şu an mavi ile morla şöyle kalınca çizdiğim şeye biz vilus diyoruz. Vilusların uç kısımlarında bulunanlara ise arkadaşlar mikrovilus adını veriyoruz. Viluslar ve mikroviluslar arkadaşlar emilim yapıyorlar. Ne denir? Monomer maddelerin emilimini yapıyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam MEB kitabında emilim yüzeyini 300 metrekareye kadar arttırabiliyorlar arkadaşlar. Yani emilim alanını. Viluslar sindirim ile ilgili görevleri bulunmaz. Çünkü bunların görevleri sindirimle alakalı değil. Ne ile alakalıdır sevgili arkadaşlar? Emilimle alakalı görevleri bulunur. Viluslar emilim yüzeyini arttırır ki söyledim bakın ortalama MEB kitabında 300 metrekare yazıyordu diye hatırlıyorum. Viluslar içerisinde kan kılcalları ve lenf kılcalları bulunur. Neden bu kan kılcalları ve lenf kılcalları var biliyor musunuz? Şimdi besin maddeleri parçalandı.
Monomer hale getirildi. İşte bunlar arkadaşlar kan kılcalları ve lenf kılcalları ile alınacaklar ince bağırsaktan ve dolaşım sistemine katılarak hücrelerin içerisine girişleri sağlanacak. İnce bağırsağın görevlerine bakacak olursak bakın pankreas, karaciğer ve ince bağırsağın kendi enzimleriyle karbonhidrat, yağ ve proteinlerin kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Şöyle bir hatırlayacak olursak bakın ağızda sadece karbonhidratların kimyasal sindirimi vardı. Mideye bakacak olursak midede proteinlerin kimyasal sindirimi vardı. İnce bağırsağa ben bakacak olursam da karbonhidratlarım var, yağlarım var, protein var. Bir de arkadaşlar nükleik asitlerinki de ince bağırsakta gerçekleştiğini bilin. Hormonlar ise sekretin ve kolesistokinin, zaten hormonal kısmı endokrin bez özelliği gösterdiğinin bize kanıtı. Peki sekretin ve kolesistokinin hormonları ne işe yarıyor? Şimdi sekretin hormonu öncelikle salgılandığı yer arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanır. Tekrar ediyorum. Sekretin hormonu arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanır. Ve sekretin hormonunun bir hedeflerinden bir tanesi karaciğer, bir diğer hedefi ise pankreastır. Tekrar ediyorum. İnce bağırsaktan kana sekretin salgılanır. Sekretin gidip bir karaciğeri uyarır, bir de pankreası uyarır. Karaciğeri neden uyarıyormuş? Bakın safra üretimini başlatması için. Böylece safra üretimiyle beraber yağların fiziksel sindirimi gerçekleşecek. Peki pankreası neden uyarıyor? Pankreası da bikarbonat iyonu salgılaması için. Peki bikarbonat iyonu ne işe yarıyordu? Bikarbonat iyonu arkadaşlar asidik kimus vardı ya hani midede. İşte o asidik kimusu nötrleyerek arkadaşlar bazik olan kilus haline çevirmeye yarıyor bikarbonat. Devam ediyoruz. Yine ince bağırsaktan salgılanan bir diğer hormon kolesistokinin hormonu. Kolesistokinin hormonunun vazifesinden birisi gidip pankreası uyarmak. Vazifelerinden biri de gidip arkadaşlar safra kesesini uyarmak. Şimdi pankreası uyarıyor, tamam mı? Bakın pankreası uyarmasının sebebi pankreasa sindirim enzimlerini ince bağırsağa göndermesi. Aslında burada biz sindirim enzimleri demeyelim de buna pankreasın içerisi, pankreasta bulunan pankreas öz suyunu arkadaşlar sindirim için nereye göndermesini istiyor? İnce bağırsağa göndermesini istiyor. Bir de kolesistokinin vardı. Hani sekretin ne yaptı? Gitti karaciğeri uyardı ve safra kesesi üretti. Safra sıvısı üretti değil mi? Evet. Şimdi kolesistokinin de safra kesesini uyarıyor ve safra kesesinin içindeki safra sıvısının ince bağırsağa dökülmesini sağlıyor. Şimdi biz şöyle defterimizi bir açacak olursak, tekrardan şöyle bir bakacak olursam adım adım yazalım arkadaşlar. Şimdi bakın ince bağırsaktan salgılanan bir sekretin denilen hormon var. Şimdi nereden geliyor bu? Şöyle şöyle yaparsam daha iyi olacak. Evet. Sekretin hormonu ince bağırsaktan geliyor. Hop, sekretin hormonu gidiyor bir pankreası uyarıyor arkadaşlar öncelikle. Pankreası neden uyardı? Diyor ki pankreasa bikarbonat salgıla. Neden bikarbonat salgılıyor? Çünkü mideden gelen asidik olan Kimus neye çevrilecek? Kilusa çevrilecek. Bu yüzden arkadaşlar bikarbonat salgılattırıyor. Yine ince bağırsaktan salgılanan sekretin hormonunun bir diğer görevi ise gidip arkadaşlar karaciğerin uyarılmasını sağlamak. Karaciğeri neden uyarıyor? Karaciğeri diyor ki kardeşim diyor safra sıvısı üret, bana safra sıvısı yağları parçalarken lazım olacak diyor. Bunun görevi de bu. Sekretin bu kadar. Şimdi geldim yine ince bağırsaktan salgılanan bir diğer hormona. Kim bu? Yine sizde görünmüyor. Şu an görünüyor. Bir diğer hormon kolesistokinin hormonu salgılanıyor. Kolesistokinin hormonu salgılandıktan sonra hop gidip öncelikle bir nereye uyarıyor? Kan yoluyla taşınıyor tabii ki de, pankreası uyarıyor. Pankreası niye uyarıyor? Pankreası uyarıyor ki pankreas öz suyunu salgılatsın ve kimyasal sindirim an itibariyle başlasın ya da devam etsin. Kolesistokinin gidip bir de nereye uyaracak? Safra kesesini uyaracak. Hani az evvel sekretin karaciğeri uyarıp safra sıvısını üretmişti ya. O üretilen safra sıvısı geçici süre safra kesesine gidiyor. Sonra safra kesesini uyarıyor ki kardeşim diyor hemen ince bağırsağa neyi gönder? Safra sıvısını gönder. Bak şimdi tek tek bir daha bir çek edecek olursam pankreas öz suyu nereye gönderiliyor? İnce bağırsağa gönderiliyor arkadaşlar. Pankreas öz suyu ince bağırsağa. Safra sıvısı ince bağırsağa gönderiliyor. Bikarbonat yine aynı şekilde ince bağırsağa gönderilenlerden arkadaşlar. Şimdi burası çok önemliydi. Çünkü bu hormonlar karşınıza muhakkak çıkar diye düşünüyorum bir yerde. Şimdi kilus dediğimiz şey nedir? İnce bağırsaktaki bazik olan bulamaç arkadaşlar. Kimus'tan kilusa döndü. Pankreastan gelen bikarbonat ve safra sıvısı bazik hale getirmiştir diyoruz. Bir de bakın enterokinaz enzimi var. Kimyasal sindirimde aktivatör olarak görev yapıyor. Nereden salgılanıyor bu enterokinaz enzimi? Şöyle yapayım bir dakika. Bu enterokinaz enzimi sevgili arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanma işlemi gerçekleşiyor. Şimdi geldim kalın bağırsağa. Kalın bağırsağa da ben bakacak olursam yaklaşık 1 ila 1,5 ila 2 metre uzunluğunda, yine söylüyorum kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Mekanik ve kimyasal sindirim kesinlikle burada gerçekleşmiyor. Bak mekanik ve kimyasal sindirimin olmadığı yerleri bir daha konuşalım. Yutak, yemek borusu ve kalın bağırsak. 3 bölümden oluşuyormuş. Kör bağırsak arkadaşlar, ince bağırsakla bağlantılı olan kısmı. Kolonlar böyle yatay ve dikey olan kolonlar ve bir de rektum, burası da anüsle bağlantılı olan kısım. Su ve minerallerin emilimi olur. Özellikle buradaki arkadaşlar vitamin olarak emilen B ve K vitaminidir. Neden? Çünkü insanlarda kalın bağırsakta B ve K vitaminini üreten bakteriler bulunur ve bunlar sayesinde ne yapacaktır? Alacak. Devam ediyorum.
Vilus yapısı bulunmaz. Vilus kimde bulunuyordu? Tabii ki de ince bağırsakta bulunuyordu. Yeri gelmişken şöyle bir ek bilgi vereyim. Vilus hücrelerinin ortalama dayanma süresi 5 gün falan arkadaşlar. Sonra alttan gelen hücreler yenisini mitoz bölünmeyle yeni halini alıyor. Kalın bağırsakta B ve K vitamini sentezleyen mutualist bakteriler yaşar diyoruz. Şimdi şöyle bir çek edecek olursak bakın şimdi. Şurada apandis diye bir yer var, gördünüz mü? Arkadaşlar apandisin görevi tam olarak bilinmiyor hala ama burası ince bağırsağın olduğu yerden bir çıkıntı yapan kısım. Buranın iltihaplanmasıyla meydana gelen hastalığa da biz arkadaşlar apandisit hastalığı adını veriyoruz. Bu bir. İkincisi ise bakın kör bağırsaktan sonra bakın burası çıkan kolon, şöyle okla göstereyim. Sonra arkadaşlar şöyle şu tarafa doğru bir yatay kolon ve yine aşağı doğru olan bir nedir arkadaşlar? İnen kolon görünüyor. Yalnız burada da hareketler tıpkı ince bağırsakta olduğu gibi hareketler sevgili arkadaşlar peristaltik hareket olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda burada su ve minerallerin emilimi gerçekleşiyor ya. Burada arkadaşlar emilim gerçekleştikten sonra dışkının belli bir süre depolandığı yer ve burada çıkış noktasında yani rektumun ve anüsün bağlantılı olduğu yerde iki tane sfinkter bulunuyor. Bu iç kısımda bulunan sfinkter istemsiz olarak çalışıyor. Dış kısımdaki ise istemli çalışıyor ve buraların açılmasıyla beraber dışkı dışarıya atılma işlemi gerçekleşiyor. Bu kadar detaylı anlatmak zorunda mıydım bilmiyorum ama MEB kitabında buraların hepsi geçiyor. Yani ne olur ne olmaz siz yine eksik bir şeyler bilmeyin arkadaşlar dedikten sonra bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sindirim sistemimiz de bitti arkadaşlar. Yani bitti derken sindirim sistemi organlarının konu anlatımı bitti. Sonra yardımcı organlar besinlerin kimyasal sindirimi ve emilimiyle beraber sindirim sistemini de bitirmiş olacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Var bir hayalimiz arkadaşlar. Dertleriniz değil netleriniz artsın. Hoşça kalın, biyosentezle kalın.